Merhaba, ben Murat Artukmaç. Bugün sizlere pizza yapımında kullanılan ekipmanlarla ilgili bilgi vereceğim. Daha sonra bugün için hazırladığım hamuru nasıl hesapladığımı anlatacağım. Ve en son olarak da bir tane pizza hamurunu elimizle şekillendirip e, nasıl pişireceğimizi göstereceğim. Şimdi sizlere ekipmanlarımı anlatacağım. Öncelikle spatula, bir pizzaiolo'nun en önemli ekipmanı. Spatula ile hamuru kutudan alırsınız e, veya hamuru kesersiniz. Daha sonra hamur kutuları. Bu daha evde kullanılabilecek bir hamur kutusu. Ama bunun dezavantajı biraz yüksek olması. Ee, evde kullanılabilir dememin sebebi ise rahatlıkla buzdolabına sığar eğer buzdolabında e, fermentasyon yapmak istiyorsanız. Ama profesyonel olarak da kullanılan hamur kutuları buna benzer. E, bu biraz daha büyük olanı onların. E, bunların içine yaklaşık on beş yirmi tane hamur rahatlıkla sığar. E, ve üst üste bunu istifleyerek yerden de kazanırsınız. Genelde profesyonel mutfaklarda bu hamur kutusu kullanılır. Kazıyıcılar var. Kazıyıcılarda da e, metal olanları ve plastik olanları var. Bunlar da oldukça faydalı ekipmanlar. Yerine göre ya plastiği ya metali kullanabilirsiniz. Pizzayı pişirirken de kullandığımız e, kürekler var. E, bunların farklı farklı türleri var ve farklı farklı amaçları var. Önce ahşap kürekle başlayalım. Burada kullanılan ağaç genellikle maun ağacı oluyor. Ee, çok şık gözüküyor ahşap kürekler ama e, çok uzun ömürlü değil, kırılabilir, yanabilir e, ve biraz daha ağır diğer metal küreklere göre. E, ama tabii ki insanlar ahşap kürekle çalışan e, pizzacıları gördüğünde daha mutlu olduğu bir gerçek. Ahşap kürekte de yapışma ihtimali daha az metal küreye göre. Bu da onun bir diğer avantajı. Daha sonra çelik veya alüminyum kürekler var. E, bunlar daha hafif, kullanımı daha kolay. E, bunun yeni çıkanlarında da e, karbon kaplama yapılıyor veya teflon kaplama ve delikli oluyor. Böylece yapışma ihtimalini daha aza indirgiyor. Ama eğer çelik kürek ısınırsa e, pizza kesinlikle yapışır. Ve çevirme küreği. Bu da pizzaiolo'nun fırının içindeki eli diyebilirim. Bununla pizzayı çevirirsiniz. Pizzayı alıp servis edersiniz. Ve e, doğru şekilde pişmesini sağlarsınız çevirerek. E, her pizzaiolo'nun çok çok iyi kullanması gereken bir ekipman.
Pizza piştikten sonra çıkardığınızda direkt tabağa koyarsanız eğer alt tarafında nemlenme olur ve e, ıslanır hamur. Bunu önlemek için fırından ilk çıkardığınız anda tabak yerine böyle bir e, cooling rack'in üzerine, yani e, soğutma, dinlendirme teli diyelim. Bunun üzerine almanız gerekir. Böylece bunu altına koyduğunuzda buhar buradan çıkar ve hamur ıslanmaz. Daha sonra bunu tabağa aldıktan sonra pizzayı, bunu kesmek için pizza ruleti kullanabilirsiniz veya makas kullanabilirsiniz. Benim tercihim makas kullanmak. Makas kenarların o şişkin görüntüsüne zarar vermiyor. Dolayısıyla ben her zaman pizzayı keserken makası tercih ediyorum. Ben burada ev tipi bir pizza fırını kullanıyorum. Bu fırın içerisinde sadece bir tane pizza pişirebiliyorsunuz. Ee, ve bu fırın hem e, peletlerle, yani sıkıştırılmış talaşla ve de e, gazla çalışıyor. Ama peletle çalıştığında çok verimli olmuyor. O yüzden ben gazla çalıştırmayı tercih ediyorum. E, bu fırın tabii ki çok kullanışlı. Her zaman e, dışarıda kullanmanız gerekiyor. Birazcık daha küçük pizzalar yapmak zorundasınız bu fırını kullanıyorsanız. Genişliğinden dolayı. Ben oldukça seviyorum. Severek kullandığım bir fırın. Ama profesyonel mutfaklarda e, kullanılan fırınlar e, daha farklı enerji kaynaklarıyla çalışıyor. E, ve şekilleri tabii ki daha farklı ve bunun buna göre büyüklüğü çok çok daha farklı. Dolayısıyla tüm ekipmanlar da o fırına göre daha büyüyor. Pizzeriyalarda genellikle kubbe fırınlar kullanılır. Bunlar da üç tür enerjiyle çalışır. Odun, gaz ve elektrikle. Odun fırının e, en önemli ve en dikkat çekici özelliği güzel bir görüntüsünün olması ve bulunduğu ortama e, çok çok güzel bir e, odun aroması vermesi. Ama bu aroma kesinlikle ve kesinlikle pizzaya geçmiyor. Bunun mantığı da çok basit. Çünkü ateş ve duman pizzanın üzerinde kalıyor. Eğer bu koku hamura geçmesini istiyorsanız küçük talaş parçaları kullanılabilir. Ee, yanan közün üzerine biraz talaş atarsanız onun dumanı daha aşağıda kalır ve pizzaya daha çabuk geçer. Bu tekniği de e, çok sık e, Japonlar kullanıyor, Japon pizzacılar. Bir diğer avantajı ise taban ısısı her zaman sabit. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Köz sürekli fırının içerisinde kaldığı için, belli miktarda bir köz sürekli fırının içerisinde kaldığı için e, tıpkı bir peçeteye su damlattığınızı düşünün. Su belli bir yere kadar yayılıyor ve orada sabit duruyor. Dolayısıyla fırının taban ısısı da bu şekilde sabit kalıyor. Uzunca bir sürede muhafaza ediyor bu sıcaklığı. Bu da önemli bir avantaj çünkü E, birkaç odunla atarak istediğiniz sıcaklığa tekrar yükseltebilirsiniz. Şöyle düşünün, mesela e, pizzeriyanız e, biraz böyle bir ara zamanlarda akşamüstü saat dört gibi falan e, pek misafir yok. Dolayısıyla fırının e, yavaşlamasını bekleyebilirsiniz ve misafirler tekrar geldiğinde birkaç odun atarak tekrar istediğiniz sıcaklığa ulaştırabilirsiniz. Bu çok önemli bir avantaj. Ve e, odun ateşi çok daha yumuşak bir ateştir. Kullanımı belki birazcık daha kolaydır diğerlerine göre. Odun fırının dezavantajları, en önemlisi tabii ki mutlaka ve mutlaka odunları saklamanız için bir yere ihtiyacınız var. Yani bir istif alanına ihtiyacınız var. Bu da bir yer kaplıyor. Ee, ve ayrıca bir işçilik gerekiyor. Bu odunların temizlenmesi, istiflenmesi için. Ayrıca odunların nem oranına çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer nem oranı çok yüksekse insanları zehirleyebilirsiniz. Ve e, boyutlarının da ayarlanması gerekiyor. Çünkü her küçük odunlar fırındaki ısıyı kontrol etme, e, ateşi kontrol etmek için kullanılır. Büyük odunlar ise fırının ısısını arttırmak için kullanılır. Dolayısıyla burada genellikle odunları büyük, orta ve küçük olarak üçe ayırırlar ve ihtiyaca göre kullanırlar. Tabii bunların hepsi ayrı ayrı bir işçilik. Gazlı fırınların en önemli avantajı iş gücünden tasarruf etmenizi sağlar. Ayrıca yerden de tasarruf etmenizi sağlar. Çünkü odunda olduğu gibi bir istif alanına ihtiyacınız yok. Birazcık daha temiz bir enerji kaynağı. Ya dezavantaj olarak da şunu söyleyebilirim. Ee, daha sert bir ateşi vardır oduna nazaran. Dolayısıyla pizzayı çok da birazcık daha hızlı pişirir ve daha kontrollü olmanız gerekir. Eğer kontrolü kaybederseniz pizza yanar. Ee, bir diğer dezavantajı ise taban ısısını uzun süre muhafaza edememesi. Çünkü sürekli vaziyette fırının içerisinde yanan bir köz olmadığı için taban ısısı çok çabuk düşer ve tekrar istediğiniz ısıya getirmek için e, zaman geçmesi gerekiyor. Tabii bu arada da enerji kaybediyorsunuz. E, bunlar da önemli dezavantajları gazlı fırınların. Elektrikli kubbe fırınlar. E, benim bildiğim bir tane marka var. Görüntüsü oldukça şık fırın, çok şık bir fırın bu. Avantajı çok temiz bir enerji kaynağı. İçerisinde herhangi bir ateş yanmadığı için oldukça da güvenli. Dezavantaj olarak da yüksek maliyetini söyleyebilirim. Ve çok fazla elektronik kullanılması, dolayısıyla bakımı oldukça zor. Ekipmanlardan bahsettik, şimdi artık hamura geçiyoruz. Şimdi sizlere bugünkü hamuru nasıl hesapladığımı anlatacağım. Öncelikle kaç pizza yapacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Bugün ben dört adet pizza yapmaya karar verdim. Ve her bir pizza topunun ağırlığının da iki yüz altmış beş gram olmasını istiyorum.
Dolayısıyla benim toplamda bin altmış gramlık bir hamura ihtiyacım var. Buna karar verdikten sonra da bu hamurda ne kadar hidrasyon istediğinize karar vereceksiniz. Ben bu hamurda yüzde altmış altı hidrasyon istiyordum ve ona göre de su oranını ayarladım. Ve ben bu hamuru gene hibrit olarak hazırladım. Burada yaptığım hibritte de levanın toplam hamurdaki yüzdesine karar verdim. O da yüzde yirmi olması için. Levan miktarı arttıkça hamur daha ekşimtırak olabilir. Daha derin tatlar olur. E, azaldıkça bu tatlar daha azalır. Hidrasyon ne demektir? Hidrasyon yüz gram una düşen su miktarı diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla ben bu hamurda altı yüz yirmi beş gram una dört yüz on beş gram su kullandım. Ama buradaki un ve suyun iki yüz yirmi gramı levandan geliyor. Daha sonra yirmi gram tuz kullandım. Bu da yüzde üçüne denk gelir hamurun. Ve bir gram da yaş maya kullandım. Yaş maya kullanımını ise hani hava sıcaklığıyla bulunduğunuz ortama göre karar verebilirsiniz veya nasıl fermente edeceğinize göre karar verebilirsiniz. Ben normalde çok tercih etmesem de çekim için hazırladığımda mutlaka dolap kullanmam gerekiyordu. Hamuru da bölerek kullandım. O yüzden de bir gram yaş maya kullandım. Bu hamur yaklaşık dört saat bütün halde fermentasyon, yani bulk fermentation oldu. Daha sonra da otuz altı saat dolapta, yani dört derecede fermente oldu. Hidrasyon meselesi şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hidrasyon arttıkça biraz daha kullanımı zor olur hamurun. Daha zor olur şekil vermesi. Ee, ama daha büyük kabarcıklar elde edebilirsiniz hidrasyonla. Hidrasyon yükseldikçe fırının ısısı daha düşük olabilir. Yani pizzanın fırında geçireceği zaman ne kadar fazlaysa hidrasyonun da o kadar fazla olması gerekir. Veya ne kadar düşükse fırında geçireceği süre hidrasyon daha düşük olabilir. Çünkü fırında kaldıkça pizza hamuru kurur. Eğer düşük hidrasyonlu bir pizza hamurunu çok uzun süre fırında tutarsanız kupkuru çıtır çıtır bir pizza elde edersiniz. Şimdi size hamuru nasıl açmanız gerektiğini göstereceğim. Daha doğrusu bunun birçok yolu var. Herkes kendi yolunu tercih ediyor. Ben bu yolları kullanarak daha rahat ediyorum. Öncelikle hamurun üzerine biraz semolina atıyorum. Özellikle de eğer sağa sola değiyorsa birleşim noktalarına. Neden semolina kullanıyorum? Çünkü iri taneli bir un olduğu için fırına atarken tekerlek görevi görüyor. Ee, o yüzden semolina'yı tercih ediyorum. Bazıları sadece normal bir un kullanabilir veya istiyorsanız ikisini de karıştırabilirsiniz yüzde elli elli oranında. Ee, bunu de deneyerek de bulabilirsiniz. Pizza yapmak hamuru kutudan çıkarmakla başlar. Hamuru kutudan doğru şekilde çıkarmalısınız. Eğer diğer pizza hamuruna değiyorsa oralardan ayırmanız lazım. Kenarlara değiyorsa oralardan ayırmanız lazım. Daha sonra hamuru Tek harekette alıp tekrar semolina içerisine koyuyorum. Geriye kalan hamur kurumaması için üstünü kapatıyorum. Hamuru çıkardıktan sonra semolinanın içerisine alıyorum. Burada önemli bir püf nokta var. Hamurun iki yüzü vardır. A yüzü ve B yüzü. A yüzü hamur kutudayken yukarıya bakan yüzüdür. B yüzü de aşağıya bakan yüzü. Pizza fırına girerken A yüzünün altta olması gerekir. B yüzü de üstte olması lazım. Yani B yüzü üzerinde malzemelerin olması gerekir. Bunun sebebi pizzanın alt tarafının daha çabuk ve daha güzel bir renk alması ve daha stabil bir pizza elde etmek açısından A yüzünün altta olması önemlidir. Şimdi hamurumuzun iki tarafını da semolinaya buluyoruz ve tezgahımızın üzerine alıyoruz. Birazcık da un tezgahın üzerine, çalışma unu diyelim. Burada çok fazla da un kullanmamak gerekir. Çünkü unlar, üzerine yapışan unlar hiçbir zaman hamurun içine karışmadığı için e, muhtemelen yanar fırında ve acı bir tat verir. Şimdi hamuru açmaya başlarken öncelikle B yüzünden başlıyoruz ve önce tek elle. Hiçbir zaman kenarlara bastırmıyoruz. Kenarlara bastırıp o içine topladığımız havayı yok etmek istemeyiz. O yüzden de hiçbir zaman oklava kullanmıyorum. Çünkü dediğim gibi havanın içerisinde kalmasını istiyorum. Daha sonra diğer tarafını çeviriyorum. Yine tek elle bir yuvarlak şekli vermeye çalışıyorum. Şimdi iki ele geçiyoruz. İki elle parmaklarımızla bastırarak, buradaki püf nokta ise parmaklarımızı bastırıyoruz. Stretch yapmıyoruz hamuru, esnetmiyoruz. Hamuru esnetirseniz hamur daha sert bir yapıya sahip olur. O yüzden güçlü şekilde üzerine bastırıyorum. Ve diğer tarafını çeviriyorum. Bir tarafı sadece bir kere iki elle yapın. Bir kez daha yaptıktan sonra hamur artık şeklini vermeye başlayabiliriz. Bunu yapmanın da iki tane yolu var. Benim için iki tane yolu var. Siz bu iki yolda kullanabilirsiniz veya bir tanesi seçip kullanabilirsiniz. İlki Napolitan slap dediğimiz, yani Napolili tokatı dediğimiz meşhur Napolitan pizzaların yaptığı hareket. Pizzayı saat yedi yönünden tutuyorum ve sağ elimi de buraya koyuyorum üstüne doğru ve hamuru esnetiyorum. Burada yaptığım hareket Napolitan slap hareketini bir kere de boş olarak göstermek istiyorum. Ellerim bu şekilde. Ucunu tuttuğunuzda dirseğe doğru gerdiriyorsunuz hamuru.
Bu şekilde. İkinci yol ise ellerimin üstünü kullanmak. Bu şekilde. Bunu da boş olarak yapacağım birazdan. Burada da sadece ellerinizin üstünü kullanıyorsunuz ve hamur şeklini veriyorsunuz. Hamura baktığınızda ışık geçiren yerler ince olan yerleri. Oralara dikkat etmeniz lazım. Doğru şekilde yaparsanız eğer çok fazla ince nokta olmaz. İnce noktaların dezavantajı ise oralardan yırtılma ihtimalinin yüksek olması gerekiyor. Elimin üstünü kullanarak yaptığım açma hareketini de şu şekilde düşünebilirsiniz. Bu şekilde açıyorum ve doksan derece döndürüyorum. Açıyorum, doksan derece döndürüyorum. Açıyorum, doksan derece döndürüyorum. Bu şekilde de açabilirsiniz hamuru. Söylediğim gibi ben ikisini birden kullanıyorum. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi açmış olduğumuz bu hamuru pizzaya çevirelim. Üzerine birkaç malzeme koyalım ve pişirelim. Ee, şu anda bununla bir marinara pizza yapabiliriz. Burada domates kullanacağız. Ben normalde klasikte sarımsak kullanılıyor ama ben siyah sarımsağın tadını daha çok sevdiğim için e, siyah sarımsak kullanacağım ve kekikle bir tane pizza yapalım. Hamurun üzerine malzemeleri koyarken küreğin üzerinde koymayı tercih ediyorum. Çünkü daha sonra tezgahtan kaldırması zor olabilir. Özellikle domates sos kullandığımız pizzaların tezgahtan kaldırması oldukça zordur. Küreğin üzerine birazcık un atıyorum. Hamuru küreğin üstüne alıyorum. Önce domates sos. Daha doğrusu domates. Domates sosu kenarları birazcık boş bırakacak şekilde eşit şekilde yayıyorum. Daha sonra üzerine kekik koyuyorum. Ve siyah sarımsak. Şimdi en sonda üzerine birazcık zeytinyağı ve fırına atıyorum. dört yüz elli derece fırında yaklaşık iki dakika bütün kenarları ateşe göstererek pişiriyorum.